Emre Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre, bugün Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız ve Optifine yükledim. Gördüğünüz gibi bir yedi onda oynuyorum. Kimsenin skin'i yok. Kastırabilir biraz. Çünkü Optifine'i ye abi anasını satayım, herif iki vuruşla aldı lan. Beyler gördünüz. Arkadaşlar bu videonun hack, yani bu bunda çok hack artık yani. Söyleyeceğim bunlar yani arkadaşlar. Bayağı bir hack var bundan. Ee, şöyle göstereyim size. Optifine. Şöyle lobby böyle falan filan var. Evet, şuradaki herifi görebiliyorum yani. Şu şekilde. Bir de arkadaşlar bunu böyle yapmışlar. Hmm, baba. Şöyle bir bakalım herife. Marina, Marina, Marina. Bak buradaki herifi buradan görüyorum. Nasılsın? Bak oradaki herifi buradan görüyorum. Bak orada yeşil saçını görüyorum. Bak yıldız görüyorum. Vay ne seksi. Seksi yıldızlar. Evet yine aynı map. Herif hack gibi. O nasıl bir hack? Neyse ben gitmeyeceğim ortaya. Ses açalım ben. Yo ya da ortaya gideceğim. beş, dört, üç, iki, bir. Go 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 go. Bak aynı bölüme aynı herif geldiyse döverim. Ah yine aynı herif. Ha yaptı ha pelerini var. Niye benim pelerim yok? Ben de pelerin istiyorum. Benim de hakkım var. Pelerin olmasına. Hadi yürü. Abesini. Ebe. Ebe kaç, ebe kaç, ebe kaç. Oradan alamam. Arkadan vuracaklar. Aa! Hmm. Gel. Çok mu? Tim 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 bir dakika. Dur Türk müsün diyeyim. Türk değilse T M olmayacağım. Evet orada bir tane chest gördüm Optifine sayesinde. Herifin chest plate'i çok güzel gözüktü. Chest'e baksın geberteceğim. Bana cevap vermedin, seni geberttim. Bana cevap vermedin. Şu bu işte. Anlatabiliyor muyum? Çok anlattım ya, Allah kahretsin. Çok güzel anlattım. Neredeydi o chest? Ha, orada. Oyun çok cazibeli gözüküyorsun. Seni öpmek istiyorum. Hadi bakalım. Lanet olsun, bu videoya müzik koyamayacağım yani. Özür dilerim. O iki tane chest. Hopa.
Abi bu ne? Atlayamadım. Hop hop. Haba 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 çok tatlı. Aa! Hoba. Hoba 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 hoba. Yeah, bu oyunda. Bu olsun. Bu arada bir ses olur ya. Kalk biliyor musun? Al al. Bak bak. Aldım. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Yemin ederim. Ağzına vurdum herifi. Ugi. At at. Al şöyle taş kılıçları. Birileri almasın. Heh. Oh, öldürdüm be. Yani arkadaşlar gördünüz. Oha. Tier iki. Hmm. Şimdi full demir set olduk arkadaşlar. O herifi almasaydım bayağı bir kötü olacaktı benim için. Yani bayağı bir oynadığımdan. Herif bana arada bir iki kez geçirdi. Yani bakayım şöyle, herif yok herhalde. Yok. Optifine bu arada hiç kastırmıyor. Optifine'le çekeceğim bundan sonra. Bir tane diamond'ım var. Çok Allah kahretsin kastırdı. Bir tane kastım. Bir tane kasmadan bir şey olmaz. Hı, almışlar. Kesin o herif almıştır. Full demir set oldum lan. Elmasım, elmasım olsa elmas kılıç yapacağım. Tamam tamam. Kaç okum var? sekiz ok ver. Çok kötü. Orada herif var. Bakayım güzel item'ı var mı? Uuu vallahi güzel item'ı var. Oha nasıl vurdum? Hack. Yemin ediyorum hack. Bak vuramadı it. Fake. Aldım herifi. Aa! Vuramadı. Vuramadı. Vuramadım. Var vuramadı salak. Orada benden iyisi yok, Allah kahretsin. Oklayacağım çünkü okum var. Olmadı. Alacağım bu heriften de. Allah. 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 Evet. Şu an herif büyük bir taktik kullanarak beni kesecek. Ben de büyük bir mal olarak gitmeyeceğim zaten. Çünkü ben salak değilim yani. Yani bende o kadar mal bir şey yok. Mallık yok bende. Bakayım herife. Oo, demir set.
Nah salak atamayacak. Allah attı. Hack hack. Oradan buraya atamazsın. Hack. Oradan buraya atamazsın. Bir dakika canım dolsun diye. Oha, oradan buraya nasıl atıyorsun hack? Yani böyle hackler de yüzünden Blocks nokta com yaşanmıyor yani. Artık son oyuncu gibi banlasınlar şunu ya da M C S G gibi. Hayır, M C S G'yi son oyuncudan daha çok oynuyorum. Yemin ediyorum hayatımda böyle bir büyük hack görmedim. Büyük bir hack. Al. Abi vuramadım. Herif hack vurur beni. O yüzden kaçacağım. Çünkü oradan nasıl atıyorsun? Hmm, şöyle envanterimi düzelteyim. Arada bir de herife bakayım da şöyle. Evet, geliyor şu an bize doğru. Adamı gördü kesin. Evet, şu an bana doğru geldim. Heh. Aldım oğlum paçanı. Bir dakika oğlum, bu sefer bırakmayacağım peşini. Oo, tek okta. Tek ok. Yemin ediyorum proyum ya. Güzel bir item. Sömür. Ne varsa al. Uuu, aldım yes. Kesin onu öldüreyimden o herif deliriyordur. Şu an. Hack hack diye bağırıyordur kesin. Ama İngiliz ya. Bağırmaz herhalde. İngilizlerin pek bağırdığını bilmiyorum ben. Yani bağırıyor da. Hem Türklerden ama Türkler acayip bağırıyor. Tamam ya, böyle ben de üç kişiyiz herhalde. Ee, Diamond bulursam Diamond kılıç yapacağım. Şu an bayağı iyiyim ben. Bir dakika ya, bu sefer de bug yapayım mı? Diğerinde arkadaşlar Shaders oynayacağım. Shaders'la oynayacağım. Bakalım Shaders nasıl olacak. Hmm. Bakalım chest. Chest. Chest yok mu? Chest yok mu chest? Bayağı sürdü ama bu. Hmm. Abi çok proyum ya, net olsun. Oh, ya da buna şarkı koyacağım yani o kadar. Hmm, güzel oynadım. Bence ben buraya inmeyeyim. Parkur yeteneğimin kötü olduğunu biliyorum. Abi yok, çıkamam. Eh. Nope. Allah. Hmm. Şöyle bir bakayım, yemek. Yemek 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 güzel. Hmm. Ee, şuraya. Woo.
Tamam, canımı götürmeden güzel, ben bunu aldım. Neyse biraz şuralara gideyim. Şöyle bir bakayım herif var mı? Ev uçağı alıyor herhalde bu sefer. Vallahi oluyor, hiç kastırmıyor. Tamam çok iyi, ben Optifine'le oynarım artık. Derken orada bir şey mi var? Bir dakika ya. Şöyle bir yapayım. Hmm, yok bir şey. Bence bir şey yok. Allah. Oh, olmadı. Evet şu an az kaldı. Kaç dakika kaldı ya? Ortada adam mı? Yok. Adam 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 adam. Ulaşsam mı? Ah ok yaptı. Kesin bana ok atacak. Evet okum yok okum yok. Okum yok, kaçacağım. Beni bu abicim suda vurur. O yüzden şöyle gemilere gideyim. Çok planlı oynuyorum lanet olsun. İlk defa böyle güzel oynuyorum. Ölürsem de ben bu videoyu koyacağım. Şöyle bir bakayım. Yok kimse yok. Hmm. Aha otuz saniye. otuz saniye. otuz. otuz. Aa, otuz saniye. otuz. otuz saniye. Aa görmedi salak ya. Daha görmedi. Yok da almayacağım. otuz saniye. yirmi saniye. Bence alırım ben böyle ya. Aa chestler yenilendi. Ağzını kırayım, chestler yenilendi. Hayır şimdi olmaz. Hayır chestleri alamayacağım. Abi bir tane chest alsaydım be. Oo bunlar güçlü ha. Ben şöyle yerimde durayım. Oklarıma bakayım. Allah kahretsin abi, alacak bunları benim. Hı. Team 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 bir dakika abi. Ah onda onda şey basın. Kaç kaç kaç. Kaç bir kaç. Kaç bir koş. Kaç bir koş. Oha diamond kılıç. Bir şey basın. Hı, diamond kılıç. Ah, la kaç. <laughs> Allah kahretsin nasıl vuruyorsun? Abicim Allah senin belanı verir umarım. Neyse arkadaşlar güzel bir bölüm yaptık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet son bir kez şöyle kafaları göstereyim. Lanet olsun. Lanet olsun kafalar. Evet. Böyle yani arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.